Öncelikle İz Gazete'yi kutluyorum. Böyle güzel bir e, olaya imza attıkları için kampanyaya. E, Adanalıyım ama Adanalı olmasam kesin İzmirli olurdum. Çok seviyorum İzmir'i ve İzmirlileri.
Biz de Adana'ya selam edelim.
E, gerçekten harika bir yer.
Biz de çok seviyoruz Adanalıları.
Çok tatlısınız ya.
Hep beraberiz. Ne güzel.
Çok çok ponçiksiniz, çok tatlısınız.
<laughs> Sağ olun.
Çok güzel. Çok özlüyorum ben oraları. Güneşlidir şimdi orası. Deniz, kordon.
Evet, evet.
Çok özledim.
Az kaldı. Biraz daha sabır. Hep beraber herkes yeniden güneşle, sokakla, sosyal hayatla, müzisyenlerimizle, sanatçılarımızla kavuşacak.
Evet. Onur abi, sevgili Onur Akın'ı, özür dilerim. Onur Akın'ı dinlemeyi çok özlemişim.
Evet canım.
Kesinlikle benden güzel okuyor şarkıları.
Evet. Ay, ay Atilla'cığım. Evet.
Levent abi oradaydı, Levent Üzümcü. Çok seviyorum
O ayrıldı şimdi.
Evet.
Evet.
kendisini. Levent abi ben ilk başta orada maskeyle falan astronot gelmiş zannettim NASA'dan falan.
Levent Üzüm. Kaynakçı gibi e, geldin dediler zaten ona.
Kaynakçı gibi.
Kaynakçı maskesini bıraktı gitti.
Kesinlikle hastalık kapmayacak, ona kesin inanıyorum.
Evet.
Çok tatlısınız.
Her...
Gerçekten e, bütün kalbimle destekliyorum. Her zaman yanınızdayım. E, böyle güzel bir şey imza attığınız için. Özellikle HalkınBakkalı olayı. Ben e, sevgili Tunç Soyer Başkanımıza tebrik ediyorum, kutluyorum. Çok güzel işler yapıyor. Çok mantıklı işler yapıyor. E, bütün belediye başkanlarımız, Ankara'da Mansur Yavaş, İstanbul'da e, sevgili Ekrem İmamoğlu, Adana'da Zeydan Karalar, Eskişehir'de e, Yılmaz Büyükerşen ve Tunç Soyer Beyefendi. Destan yazıyorlar, tarih yazıyorlar. Onca engellemelere, onca sıkıntıya rağmen gerçekten çok güzel işler yapıyorlar. Gurur duyuyorum gerçekten bunun bir parçası olduğum için. Ee, İz Gazete'ye çok güzel bir yayın yapıyorsunuz. Çok profesyonel bütün teknik ekibiniz. Özellikle e, bu işi yıllardır bilen bir insan olarak söylüyorum. O kadar güzel bir yayın oluyor ki buradan yardım eden, bu kampanyaya bağışta bulunan herkesi canı gönülden, bütün kalbimle kutluyorum. Umarım e, sevgili İzmirlilerin e, bir eksiğini giderir, e, bir yaralarına bir merhem olur. E, umarım bu günleri atlatırız. Umarım hep beraber kordonda el ele, kol kola gezeriz, sarılırız, öpüşürüz. Çok özledim insanlara sarılmayı. Sizleri çok seviyorum.
Biz de sizi.
E, bu güzel e, yardımlaşmanın, bu güzel dayanışmanın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Bu dayanışmayla çok şey aşacağımıza inanıyoruz biz. Her şeyi daha rahat, daha kolay, daha kısa zamanda aşacağımıza inanıyoruz.
Kesinlikle.